Evet, biraz sonra tanışacağımız çift uzun süre bebek hasretiyle yanmış ve ellerinden gelen, önlerinde olan her imkanı denemişler. Ama bu konuda henüz yüzleri gülmemiş. Şimdi onların hikayesine bakıyoruz.
Rüyamda gördüm. Sabahleyin kimseye de söylemedim onu. Yani bana bir bebeğin el sallayarak gittiğini gördüm.
Ne bileyim bir güçtür babaya. Öyle diyeyim mesela. Yani bir dayanak. Ben babamı da erken yaşta kaybettim zaten askerlikten önce. Yani fazla bir baba duygusu yaşayamadım.
Hayatta en fazla istediğim şey bir evladımın olması, kendi parçamın olması. Hani benim hep bir tabirim var. Her annenin evladı kendi boynuna yatıyor. Ben de kendi boynuma yatacak, kokusunu duyacağım bir evlat istiyorum. Bazen eve geliyorsunuz, hani bir nedeniniz yok. Evet, eşin her zaman gördüğün eşin ama o evde o sesi duymaya insan ihtiyaç duyuyor. O koku, hani o bebek kokusunu zaten hastayım, çok aşırı çok yani seviyorum. Ona hastayım. O kendinden bir parça, yani her gün içinizde bir şeyin büyüdüğünü hissetmek nasıl güzel bir şeydir. Ha, o ilk karşılaştığınız an, o elinize ilk aldığınız an, ben kız kardeşimin çocuğunu aldığımda hüngür hüngür ağladım. İlk evlendiğimde böyle çocuk sahibi artık olalım dediğimde aldığım iki parça bir şeyim var. Ve onlara bakmak bile bana acı geliyor. Hani hiç olmayacağını, bir parçanızın devamlı olmadığınızı düşünün. Bir yanınızın devamlı olmadığını düşünün. Hani evet, birbirinizi seviyorsunuz, bir ailesiniz ama bu aile tam değil ki. Hep bir eksik.
Evet. Mutlu, güzel günlerin başlangıcı bugün olsun Emel ve Levent için. Doktorum ailesine bir bebek daha katılsını şimdiden temenni ediyoruz. Emel'i ve Levent'i davet ediyoruz. Hoş geldiniz. Hoş geldin Emel'cim.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Levent.
Günaydın, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Günaydın. Gel, gel bakalım.
Günaydın, hoş geldiniz. Böyle gelin.
Gelin bakalım yanımıza. Evet, yani ben böyle zamanlarda enteresan bir duyguya kapılıyorum ki bebek oldu bile. <laughs> Niyeyse böyle bir pozitif bir durumum var. Ama gerçekten böyle hissediyorum. Çünkü hayat kader, kısmet, böyle Garip bir örgü.
Garip, evet, örgü.
Buraya geldiniz. Uzman doktorumuz birazdan gelecek. Zaten siz şu anda rahatladınız.
Evet.
<laughs> Bebek geldi bilin.
İnşallah.
İnşallah.
Şimdi adını artık koymak.
İnşallah.
Adını koy.
<laughs>
Kız olursa ne koyacaksın adına?
Çeşitli isimlerimiz var. İlk başta Emel Levent Aytekin'den Ela ürettik. Hani
Heh.
Güzel.
belki Ela olabilir ya da işte Elif Lal falan bakalım.
Evet.
Erkek olursa da birazcık bir çekingenliğimiz var. <laughs> Ben
Vallahi Serap oradan hemen rejiye diyor ki kulaklıkla kız olursa Ceyda, erkek olursa Murat koysunlar.
ama Rana Hanım da kendi ismini söyledi.
<laughs> Allah Allah. Anne baba göbek adı oldu.
En azından göbek adı olsun. <laughs>
Çok güzel olacak her şey. Sizinle uzun uzun sohbet edeceğiz ama uzman doktorumuz sohbet etsin istiyoruz aslına bakarsanız. Profesör Doktor Cem Fıçıcıoğlu geliyor. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız? Günaydın.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Haydi oturalım o halde.
Hadi oturalım.
Hayırlı bir iş için
Böyle geç.
Evet, buyurun.
oturalım.
Sizi böyle alabilirim tabii.
Böyle mi?
Ben de şöyle.
Gel yanıma, gel hadi gel yanıma, program ortağım, gel uzak durma sen benden.
Tamam.
<laughs> Hoş geldin.
Şöyle o zaman kenarına ilişeyim ben.
Tamam gel. Evet biz hallettik işimizi. Nasılsınız Cem Bey?
Teşekkür ediyorum efendim. Sizler nasılsınız?
Hoş geldiniz.
İyiyiz, hayırlı bir iş için çağırdık sizi.
Evet.
Evet, evet.
Konuşmak ister misiniz çiftimizle?
Evet, kısaca hikayenizi dinledim içeriden. Öncelikle inşallah her şey gönlünüzce olsun.
İnşallah.
Bizler elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Büyük kısmında başarıyoruz. İnşallah siz de o çiftlerden bir tanesi olursunuz.
Umarım. İnşallah.
Şunu sorabilir miyim başlangıçta?
Tabii.
Neden bazı çiftler çocuk istemesine rağmen çocuk sahibi olamayabilirler?
Tabii çok çeşitli nedenleri var. Bu kadına ve erkeğe ait nedenler hemen hemen eşit aslında baktığınız zaman. Tüpler kapalı olabilir, yumurtlama olmayabilir, erkek eşte sperm az olabilir. Bir de açıklanamayan infertilite dediğimiz bir durum var. Sizinki biraz onun içerisine giriyor ve dolayısıyla %25 az da değil ve çocuk sahibi bu çiftlerde olamıyor. Yardıma ihtiyaç duyuyoruz.
Yani aslında 4 çiftten birinde neden çocuk olamadığını tam olarak bilmiyoruz, açıklayamıyoruz.
Açıklayamıyoruz. Belki var bir neden ama açıklayamıyoruz. O nedenle işte tedaviye alabiliyoruz. Burada süre çok önemli. Yani infertilite süresi bizim için fevkalade önemli. Bu süre 4 yılı geçince durum vahim oluyor. Niye vahim oluyor? Çünkü kendiliğinden gebe kalabilme şansı azalıyor.
Sesinizi biraz yüksek alacağız seyircilerimiz için.
Alalım.
Çok özür
Evet.
Tabii, tabii biraz daha.
dileyerek müdahale edeceğim ama toplantıda sabah söylemiştim. Canlı yayında da birebir aynen söyleyeceğim. Tüp bebek deyince aklıma spesifik böyle 4 tane soru geliyor. Bir, son zamanlarda neden fazlalaştı? İki, psikolojik etkisine ait bir psikolojik destek uyguluyor musunuz? Çünkü etrafımda görüyorum ki tüp bebek uygulaması çiftler arasında büyük tatsızlıklara ve gerginliklere sebep olabiliyor.
Evet.
Üç, genelde böyle halk arasında duyuyoruz tüp bebek deniyorlar, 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 olmuyor.
Tamam yapmıyoruz tüp bebek diyor ve bir anda hamile kalıyor hiçbir şey olmadan.
Evet, evet.
Bu neden oluyor ve kadınların üzerinde nasıl bir etkisi var?
Tabii yani çok büyük bir psikolojik baskı var değil mi? Siz de hissediyorsunuz bunu.
Tabii yani.
Zaten hikayenizde de bunu görüyoruz. Şimdi açıklanamayan infertilite dediğimiz durumda çiftler kendiliğinden gebe kalamıyor. Azalmış bir gebelik şansı var ama bir müddet sonra bir bakıyorsunuz 2-3 yıl içerisinde hasta kendiliğinden de gebe kalabilmiş.
Hı hı.
Veya biz tedaviye alıyoruz bu çiftleri, gebe kalmıyorlar. Tamam biraz dinlenelim diyorlar ve kendiliğinden gebelik oluşabiliyor.
Burada Ebru'ya sormak istiyorum. Sence böyle bir şey var mı? Ben kadın olarak şöyle bir hisse kapılıyorum çünkü. Doğum yapamamak, doğum yapamamak insanı geriyor, geriyor, geriyor. Hamile kalamıyorsun, kalamıyorsun ve tedavide de böyle kasıyorsun kendini ama rahatlayınca bir şey oluyor mu? Ne hissediyorsun?
Herhalde bir de sürekli aile baskısı, belki arkadaş baskısı, işte kaç senedir evlisiniz, ne
Evet.
Yani.
zaman çocuk, ne zaman çocuk diye. Yani ilk tanıştığınız zaman biriyle muhtemelen evli misiniz? İkinci soru çocuk var mı?
Aynen.
Kadın olarak hissin ne mesela?
Neden yok? Evet.
Yani şimdi şöyle bir şey, hani annelik her kadında var olan bir duygu aslında. Ben şimdi o duygu bende var ama bir yanım hep eksik. Hani bir dönem zaten şey olmaya başlamıştı. Devamlı test yapıyordum. Devamlı test yapıyorum. Hani hep bir hamileyim düşüncesiyle.
Bir beklenti.
Aynen öyle. Hep hani azıcık böyle ay bugün canım bir şey çekti acaba hamile miyim falan durumları oluyordu bende. Ama hani zamanla artık o da geçiyor. Hani yani ne yapacağız bilmiyorum. Olacak mı olmayacak mı böyle kalıyoruz. Bir boşluk.
Peki şu an hissiyatın ne? Gergin misin? Kendini mesela bence kadınlardaki en büyük psikolojik sıkıntılardan biri kendini hasta hissediyor. Yani sanki senin yüzünden olmuyormuş gibi bir duygun var mı?
Ya benim yüzümden olmuyormuş gibi bir duygu değil aslında ama hani stres çok fazla oluyor.
Tabii burada bir hastalık durumu yok aslında.
Evet.
Evet.
Yani bir hastalıktan bahsetmek doğru değil.
Aynen öyle.
Bir organizasyonda bir aksama var. İşte biz onu düzeltiyoruz. Ama son senelerde artma var çünkü evlilik yaşı ilerledi.
Hı hı.
Kadınlar eskisi kadar erken yaşta evlenmiyorlar. Evlendiklerini varsaydığımızda çocuk sahibi hemen olmak istemiyorlar.
Evet.
Sosyal ve ekonomik nedenlerden.
Hı hı.
Ama kadınlar erkekler kadar şanslı değil. Çünkü kadınlarda yumurtalık rezervi diye bir gerçek var. 30 yaşından sonra azalıyor.
Evet.
36 yaşından sonra çok daha fazla azalıyor ve gebelik şansı düşüyor.
Yani 36 yaşından sonra bir bayanın gebe kalma ihtimali biraz daha düşüyor.
Çok kritik bir eşik. Tabii yarı yarıya azalıyor. Dolayısıyla çok önemli bir eşik yaş.
Bu ilk doğum için mi geçerli?
İlk doğum için geçerli.
Yoksa mesela erken yaşta bir doğum yapmış 36'sından sonra?
Hayır. 36'dan sonra azalıyor ama en azından elde güven var. Yani bir tane bebeğimiz olduktan sonra rahatız.
Ben bu arada Levent'e dönmek istiyorum. Levent, sen üzerinde bir baskı hissediyor musun bu konuda?
Ya baskı değil de ya olmasını istiyorum. Çünkü yani evliyim, baba
Eksiklik bir
Evet.
olamıyorsun.
Bir eksiklik duygusu mu oluyor sende de?
Muhakkak oluyor.
Bir şey soracağım, dürüst cevap verin. Kavgalarınız çoğalıyor mu?
Gergin, yani birbirinize karşı hisleriniz tabii ki aşk sevgi daimdir de insanı bir dürtmüyor mu böyle duygular?
Tolerans azalıyor mu belki karşı?
Yani tolerans azalıyor tam olarak da diyemem.
Ya.
Ama hani belki de birazcık etkisi olabilir. Yani şöyle bir şey söyleyeyim.
Yani kavga sayınız çoğalıyor mu bu konuyu taktıkça kafanıza?
Yok, çok çoğalma yok da şöyle diyeyim ben size. Ya uğraşacak bir şey yok. Birbirimizle uğraşıyoruz bazen. Ya
Evet.
Evet.
çocuğumuz olsa onunla uğraşacağız.
Evet.
Karşılıklı destek burada çok
Ondan kaynaklı şeyler olabiliyor.
Evet.
önemli ama.
Bu noktada psikolojik, evet ama bir noktadan sonra da böyle bir girdaba girersiniz ve artık birbirinizi
Eşin desteği çok önemli. Tabii işte orada
Yani bir sabit fikir haline
yemeye o kadar...
profesyonel yardım almak lazım.
geliyor çocuk herhalde burada.
Bu noktada tüp bebek yapılırken profesyonel yardımınız var mı?
Yardım veriyoruz.
Veriyorsun.
Tabii yardım veriyoruz. Psikolog ve psikiyatri desteğini alıyorsunuz. Akupunktur bazen öneriyoruz tekrarlayan başarısızlığı olanlarda ama en büyük desteği aslında hekiminizden alıyorsunuz.
Hı hı.
Yani ona güveneceksiniz tabii.
Psikolojik olarak da.
Yani güven çok önemli.
Evet.
Evet.
Karşılıklı güven çok önemli. O elektrik çok önemli. Güvendiğiniz mi zaten sonuç olumlu oluyor. %30.
%30. Çok büyük bir oran.
Evet, ciddi bir oran bu.
Çok büyük bir oran.
Tüp bebekte kısıtlama var mı? Yani şu çifte tüp bebek olmaz dediğiniz durumlar neler?
Eğer sperm yoksa eşte veya yumurta çıkmıyorsa kadının ileri yaş nedeniyle o zaman yapamıyoruz tabii ki.
Hı. Emel'cim hangi yöntemleri denediniz hamilelik için?
Ben ilk önce laparoskopi yöntemiyle ameliyat oldum.
Bu miyom nedeniyle herhalde
Miyom ve polip varmış. Aslında onun olduğunu bilmiyorlardı. Ameliyat sırasında gördüler de aldılar.
gördüler. İşte endoskopi dediğimizi biz histeroskopi olarak yapıyoruz. Rahimin içerisini gözlüyoruz. Polip varsa alıyoruz.
Hı. Sonra
Bu tüpleri açmak için değil.
Aynen tüplere de bak.
Tüpler kapalı mıydı rahim filminde?
Yok.
Çünkü biz bir rahim filmi çekiyoruz tüpleri değerlendirmek için.
Evet.
Burada bir şüphemiz varsa laparoskopi yaparak teyit ediyoruz.
Yani tüplerin kapalı olduğunu söylemedim ama gene de sol taraftı sanırım. Orayı açma yapmışlar.
Bir şüphe vardı, evet.
Yani orada herhangi bir açma yapmışlar. Ondan sonra zaten hemen bir çatlatma denedik. Çatlatma da başarısız olduk.
Yani yumurtlama takibi yapılmış ve
Çatlatma.
Peki Levent, kafanda aile dediğim zaman nasıl bir imaj uyanıyor?
çatlatma iğnesi verilmiş.
Bu mutlaka çocukla mı beraber yoksa sadece eşinle de bir aile misin?
Ben eşimle de bir aileyim de yani çocuk meyvesi.
Meyvesi. Mutlaka olsun istiyorsun.
Mutlaka.
Serbest.
Buradan sizin gibi sıkıntısı olanlara özellikle bir erkekten erkeğe verilecek bir mesajın var mı? Bence bu çok mühim çünkü.
Var tabii ben her zaman eşime destek oldum. Yani ben senin için çocuk için evlenmedim. Yani o tür konulara destek vermesi lazım. Yani o hissettirmesi gerekiyor.
Destek çok önemli çünkü.
Yani derhal yani. Aynı desteği veriyorum ben.
Çok önemli.
Gene evet.
Burada herhalde problem her ay ümitlenmek, ondan sonra belki bir hayal kırıklığı yaşamak değil mi?
Hüsranla, evet.
Hüsran.
Kesinlikle.
En büyük sıkıntı o.
<laughs>
Evet.
Üzüntü.
Kesinlikle.
Hiç gebe kalmadın değil mi Emel?
Hiç kalmadım. Bir kere sanırım testte bir bozukluk varmış. Böyle hamileyim sandım. Ve evin içinde hıçkıra hıçkıra ağlayarak dolaştığımı biliyorum.
Aa.
Test hastaneye gittik işte yaptırdık.
Evet.
Sonuç alana kadar bir saat içinde biz böyle artık Levent'te şöyle yapabiliriz, bak böyle yaparız falan hayaller kurup sonrasında tabii büyük bir bozguna uğramıştık. O çok yıkıcı geliyor işte sonrası.
Aşılama yapılmış mıydı?
Aşılama yapıldı.
Buraya da belki dikkat çekmek lazım. Aşılama yapılabilir ama aşılamada rahim içerisine spermi yıkayıp veriyoruz.
Aşılama derken neyi kastediyorsunuz onu? Evet.
Sizi hazırladıktan sonra %12'lerde başarı.
Evet.
Çok yüksek bir başarı beklememek lazım. Bir de infertilite süresi 4 yılı aştıktan sonra da aşılamayı artık önermiyoruz. O zaman direkt tüp bebeğe geçmekte fayda var. Bir de kadının yaşı tabii çok önemli. Kadın yaşı 32'yi geçerse tehlikeli. 36'yı geçerse çok tehlikeli.
Evet.
Telefon hattımızda Tokat'tan bir seyircimiz var. Yasemin Hanım merhaba.
Günaydın Yasemin Hanım.
Merhaba. Merhaba Ceyda Hanım.
Nasılsınız? Merhaba.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, sesinizi duyduk, daha iyi olduk. Siz de aynı dertle yaşıyorsunuz. Doğru mu anladık?
Evet, size şunu söyleyeyim. Evlatsız bir ev, çatısız bir ev.
Hı.
Yani o kadar eksik, o kadar boş ki anlatamam. Ben 8 yıllık evliyim. 30 yaşındayım.
Hı.
5 defa hamile kaldım. 5'inde de kes oluşup bebek oluşmadı.
Hı.
Bir defa sadece tüp bebek deneyebildim. Onda daha deneyemedim hani maddi açıdan dolayı.
Hı hı.
O da şey tutmadı. Hani genetik bozukluğunu öğrendim. Bunu öğrendiğim zaman zaten tamamen yıkıldım. Hani tüp bebekten başka şansım yok. Fakat tüp bebek deneme maddi açıdan gücüm yok. Yani o kadar kötü bir şey. Hani şunu merak ediyorum. Evlat, hani evlat kokusu nasıl bir şey? Anne olabilmek nasıl bir şey? Hani yuvada eve girdiğim zaman, hani eşin eve geldiği zaman o hani baba, anne, o kelimeler nasıl bir şey? O kadar merak ediyorum ki anlatamam. Her gün bunun hasretiyle yanıp tutuşmak. Hani bir çocuk gördüğünüz zaman o yani hani bir çocuk anneye gittiği zaman o kadar kendinizi kötü hissediyorsunuz ki hani benim niye yok? Yani sizden yardım istiyorum ne olursunuz. Hani ben de anne olmak istiyorum. Eşim de baba olmak istiyor. Sizden yardım istiyorum.
Yasemin Hanım, evet, Emel'in bütün duygularına ortak oldunuz galiba ve söylediğiniz söz gerçekten mühim.
Evet.
Çocuksuz ev, çatısız eve benzer.
Evet, her şey boş yani. Bir şey eksik kalıyor mutlaka. Yani her şeye müsait oluyor. Her hataya evlilik müsait oluyor. Mutlaka bir boşluk kalıyor evde.
Emel'cim ne demek istersin Yasemin Hanım'a?
Aynı duygulardayız.
Seslen ona biraz, bir şeyler söyle.
Yani ben ne söyleyebilirim ki? Hani kendime bile geri geldiği zaman bir şeyler söyleyemiyordum. Hani bir açıklama yapamıyordum. Hani kendim de aynı duyguları paylaştım çoğu zaman. Ama şu an benim çok büyük bir umudum var. Hani umarım Allah herkese nasip eder. İnşallah biz de.
Cem Bey, Yasemin Hanım'ı da size mi emanet etsek?
Edin edin.
Evet.
Yalnız orada
Yasemin Hanım!
Ama gerçek, ama benim maddi durumum yok hani ben hiçbir şey yapamam.
Duyamadım sizi, çok özür diliyorum.
Benim hiçbir şekilde maddi durumum yok ama maddi açıdan yardımcı olacak mısınız bana?
Yasemin Hanım, biz arkanızdayız, yanınızdayız. Cem Bey siziz.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Burada alkışlar Cem Bey'e tabii, biz değiliz yani.
Çok teşekkür ederim. Cem Bey, size nasıl teşekkür
Hatta şöyle yapalım.
Biz aradan bir çekilelim, siz konuşun hatta.
edeceğimi bilemiyorum.
Ve biz bu arada bu süreci de takip edelim istiyoruz.
Tabii şimdi burada tekrarlayan başarısızlıkları var tabii.
Ve
Şimdi hastamızın tekrarlayan başarısızlıkları olduğu için bir genetik bir araştırmaya ihtiyaç
Buyurun Cem Bey bir şey söyleyecek.
tabii mutlaka öncesinde siz
duyulacak.
Genetik bozukluğu var.
tetkikleri yapacaksınız.
Tabii yani ona bakmak lazım. Onu ayıklayarak bir işlem yapacağız sizde.
Evet.
Ondan sonra da başarı inşallah gelecek.
Cem Bey çok çok teşekkür ediyoruz. Yasemin Hanım şimdi
Evet.
İnşallah, çok teşekkür ederim.
evine sığamayacak.
Evet.
Emel gibi onun da başka bir hayatı ve ikinizin de hamilelik sürecini, tedavi sürecini hepsini izleyeceğiz, takip edeceğiz, yanınızda olacağız.
Evet.
İnşallah, inşallah.
Evet inşallah iki tane bebeğimiz olacak. <laughs> Ne kadar kutsal bir iş yapıyorsunuz.
Efendim doğum hekimliği ve tüp bebek tabii çok güzel bir
Evet.
Çok.
hekimlik. Yani hekimliğin aslında her şeyi, her branşı çok güzel ama bizde tabii bir de bu bebek olayı ayrı bir, hani hastalık yok çünkü. Yani çok güzel bir şeyle uğraşıyoruz.
Evet.
Ben hatırlıyorum tıp fakültesinde doğumu ilk gördüğüm gün hemen ilk eve gittim, annemin elini öptüm.
İnşallah herkesin gönlünce olsun.
Evet.
Evet.
Gerçekten çok kutsal bir şey ve siz bunu her gün yaşıyorsunuz.
Tabii.
Bu mutluluğu belki her gün tadıyorsunuz.
Evet. Ayrı bir zevki var.
İnşallah sevgili Emel ve Levent çifti ve
Evet.
Ve
Tokat'ta da
Evet.
Yasemin.
Yasemin çifti de bunu tadacaklar.
Tabii yani tüp bebek tedavisi bazen ilk seçenek, bazen son seçenek. Ama geç kalmamak lazım. Yaş çok önemli. Yani bunun altını hep vurgulamak lazım.
Evet.
Yani tabii yani çok kritik.
36 yaşın altını siz çizdiniz özellikle bayanlarda.
Hatta 30 yaşın üzerinde dikkat etmek lazım ama 36 çok büyük bir eşik bizim açımızdan.
Evet.
Ama daha önce 32 yaşında diyelim, hatta 36'yı üst sınır olarak verelim.
Evet.
Hı hı.
O yüzden geç kalmayın mesajını buradan vermek lazım. Sadece maddi nedenleri de düşünmemek lazım. Devlet de yardım yapıyor. Devlet hastanelerinde de var.
Devlet karşılıyor mu?
Ne kadar.
Evet.
Bir takım kriterleriyle uyarsa karşılıyor.
Hı hı.
Yani Türkiye'de çok pahalı da değil aslında tabii tüp bebek.
Ama olmayınca da olmuyor ya Cem
Amerika ile kıyas edildiğinde.
Evet, evet.
Bey.
Tabii yani maddiyat ayrı bir sıkıntı.
Evet.
İlaçlar pahalı. Dolayısıyla işte
Yoksa bu kadar evlat isterken insan sakınır mı?
tabii sakınmaz tabii ama işte elde olmuyor tabii, takdir
Hiç öyle bir şey söz konusu olmaz. Evet.
Peki bu merkezler hangi illerde var?
edersiniz. Hemen hemen Türkiye'nin her ilinde bir tüp bebek merkezi hemen hemen oldu.
Her ilinde bir tüp bebek merkezi var mı?
Yani Türkiye'de sayı çok fazla.
Çok güzel.
O yüzden İstanbul'da da çok, Ankara'da çok, Anadolu'nun çeşitli illerinde kuruldu.
İllerde de var. Evet.
Evet.
Cem Bey günümüzü aydınlattınız.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Evimize ışık
İnşallah sonuçlar,
Evet.
gibi doğdunuz.
evet. İnşallah sonuçlar da güzel olur.
Sonu
İnşallah.
Evet,
kesinlikle iyi olacak. Bu kadar
İnşallah.
mutlu oluruz.
güzel yürekler bir araya geldiyse evelallah her şeyimiz olur.
Evet.
Ailemiz giderek büyüyor. Birazdan birlikteyiz ve çok mutluyuz.